Evet arkadaşlar, bugün on dört Ağustos. Bugün telli sistem incirimizdeki verimi merak edenlere bugün bir ağaçta da kaç adet verdiğini göstereceğiz. Bakalım ne kadar vermiş. Sayacağız. Meyve tutumu böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmamış, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bunu da böcek yemiş, on yedi, on sekiz, on dokuz, evet, on dokuz devam ediyoruz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Evet, toplamda yirmi dokuz adet kopardık bugünkü olgun incirimizden. Görmüş olduğunuz üç yaşında Tarsus siyah incirleri. Bu yıl oldu çok kötü geçti. Bu yıl çok sıcak var şu anda. Ağaçlarımız hep kurumaya başladı. Su da veremediğimiz için olanıyla yetineceğiz. Merak eden arkadaşlar, işte mazlak görüntüsü bu. İnşallah gelecek yıl daha iyi bir verim alabiliriz. Mazlaklarımız var ama susuz olduğu için ağacımız yetiştiremiyor.